Yani parantez açarsak 1873-1936. Bu kadar. Aç kapa.
Evet, 63 yıllık bir hayat.
Evet, o kadar. Ha, şimdi niye Akif'i bugün konuşuyoruz? Çünkü Akif Türk milletinin ortak, yani kolektif bilinç dışında, öyle diyelim istersen, veya bilincinde yer edinmiş önemli sanatkar ve düşünürlerden birisi. Kendisi annesi Tokatlı, babası Arnavutluğun İpek kasabasından.
Evet, babası Arnavut Mehmet Tahir Efendi, annesi Buhara'dan gelme Samsunlu Emine Hanım'dır.
Evet, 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 evet Emine Hanım, evet. Her vatandaş gibi İstanbul'da babası zaten bir müderrisi olduğu için eğitimini oradan alıyor.
Fatih Medresesi müderrisidir.
Tabii.
Evet.
Oradan alıyor. Eğitimini veteriner olarak yapıyor. Hem burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Bir, babasını erken yaşta kaybediyor. İki, babasını kaybetmenin verdiği nedenle yatılı, leyli okumak zorunda kalıyor ve veteriner fakültesi, yani Baytar Mektebi diyorlar ama bugünkü veteriner fakültesinin fonksiyonunu üstlenen bir fen ilimlerinde önemli bir eğitim yapıyor.
Evet. Baytar Mektebi, evet.
Yani bir fenle ilgili eğitim görmüş bir insan.
Hocam pozitif ilimden diğer ilimlere geçmek sanki biraz daha kazançlı gibi görünüyor.
Tabii çok önemli. Tabii çünkü iki şeyi de kucaklıyorsun.
Evet.
Yani iki ilim dalını. Mesela biz matematik mezunuyuz ama sosyal bilimciyim ben.
Evet. Evet. Evet.
Fen bilimlerini, fen bölümü mezunuyum.
Evet.
Doğaldır ki oradan gelen bir birikimimiz var.
Evet, mutlaka.
İster istemez. Efendim yani ilimin her sahasına vakıf olmak mümkün değil ama belirli alanlarda bilgi sahibi olmanın ise getirisi var. Akif de böyle bir güzel insan.
Evet. Evet.
Ama babadan da iyi bir sosyal bilimci. Arapça, Farsça görmüş işte efendim ve İstanbul Üniversitesi'nde hocalık yapabilecek, El Ezher'de, Mısır'da hocalık yapabilecek kadar da Arapça ve Farsçaya vakıf.
Evet. 1903 yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde profesörlüğe kadar yükselmiştir.
Ya tabii tabii tabii. Yani bir sosyal bilimde bakın veteriner eğitimi görüyorsunuz, gidiyorsunuz sosyal bilimde, bilimlerde, üniversitede hocalık yapıyorsunuz.
Evet. Hocam ve bu veteriner olduktan sonra baytar olarak tabii göreve başlıyor.
Tabii, tabii.
Göreve başladıktan sonra Anadolu'nun birçok şehrini, hatta Arabistan'a kadar gitme şansını yakalıyor.
Tabii, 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 tabii. Tabii Edirne'de
Evet.
çalışıyor. Evet, Arabistan'da çalışıyor. Orada yazdığı şiirleri var. Tabii. Yani aynı zamanda Osmanlı coğrafyasının büyük bir kısmını sonradan da geziyor. Yurt dışı, yurt içi gezmeleri, Konya isyanını ayaklandırması, Necid çöllerine gitmesi, Araplarla olan o Arap kabilelerini ikna etmek adına oraya gitmesi.
Evet. Evet. Burdur, Kütahya, Afyon gibi illerde. Evet.
Yani ne diyelim, Akif Kendi cemiyeti tarafından çok sevilen bir insan.
Evet.
Efendim, uzlaşılmaz zannedilen konularda devletin bizzat efendim Almanya'ya git işte falan esir düşen Müslüman şeyleri bu savaşta bize karşı durmaktan alıkoy.
Evet.
Konya'ya git devlete karşı ayaklanmış kabileleri efendim ikna et.
Evet.
Ve gittiğinde de ikna etme yeteneği olan cemiyet tarafından. Ha bugün obdusman diyorlar ya, bugün öyle diyorlar.
İyi bir hatip. Evet, Osman, evet, evet.
İyi bir hatip tabii, çok iyi bir hatip.
Evet.
Zaten öyle deriz biz hep. O dönem şairlerine bakarsanız bizim bir ibaremiz vardır hocalardan gelen. İslam sanatı kürsünün etrafında şekillenmiştir. Minberin altında şekillenmiştir. Çünkü gelenek sana efendim işte camiye gitme geleneği var.
Evet.
Camide bir vaiz var. Vaaz ediyor. Şiir okuyor. Kur'an'dan ayet-i kerimeler, sureler okuyor. Ayet-i kerimeler okuyor. Hadisler okuyor. Doğaldır ki Müslüman bir insan eğitimini nereden alacak? Buradan alacak. Çünkü karşında senin bir hoca var camide.
Evet.
Onun için Akif ve Nesli'nin şiirindeki hitabet edasının, ki hatiptir biliyorsunuz aynı zamanda, hitabet edasının baskın olmasının en büyük özelliklerinden birisi yani bu vaiz kültürünün etrafında, altında, minberin altında, etrafında şekillenen bir eğitimleri var.
Evet.
Zaten dikkat ederseniz Safahat'ın şeylerine, Fatih Kürsüsü'nde, Süleymaniye Kürsüsü'nde derken hep kürsünün etrafında konuşun.
Evet. Kürsüsünde. Kürsülü, evet. Kitapları da bu mihvalda gelişmiş.
Yani evet.
Evet.